Evet, herkese merhabalar. Bugün Python'da faktöriyel hesaplayan programın kodunu yazacağız. Ee, öncelikle faktöriyel ne demek bir öğrenelim. Ünlem işaretiyle gösterilir. Mesela dört faktöriyel kendisinden başlayıp bire kadar olan sayıların çarpımıdır. Mesela dört faktöriyel ne oluyor? dört, üç, iki ve birin çarpımı yani yirmi dört oluyor. İşte beş faktöriyel beş, dört, üç, iki, birin çarpımı yüz yirmi oluyor. E, genellersek n faktöriyel ne oluyor? N'den başlıyor, azala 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 bire kadar gidiyor ve bunların çarpımı oluyor. O zaman ben mesela e, bir sayı isteyeyim kullanıcıdan. Diyelim ki integer input dedim. Mesela diyelim ki faktöriyeli hesaplanacak olan sayıyı giriniz dedim. Sonra ben ne yapacağım? Bütün sayıları çarpacağım, değil mi? Bir tane çarpım tanımlıyorum. Buna da bir diyorum. Çünkü sıfır dersem çarpımı çarpılacak her sayı sıfır çıkar. bir dersem çarpımın kendisi çıkar. Bir tane for döngüsü açıyorum. Bu soruyu başka yollarla da yapabiliriz. Ben for döngüsünü tercih ettim. For i in range diyorum. Birden başlayacak. Sayıya kadar gidecek. Sonra da çarpımı devreye sokuyorum. Çarpımı çarptırıyorum ve i'yi her seferinde ne yapıyorum? bir arttırıyorum. Böylelikle i mesela birden başlıyor, değil mi? bir, bir daha iki. iki çarpı bir, iki. Sonra iki oluyor. ikiyi bir arttırıyorum, üç. iki çarpı üç, altı şeklinde artık sayımız neyse o sayıya kadar gidecek. Mesela sayımız dört ya. Ee, ama burayı dört almayacak. Sayı artı bir demediğim için, sadece sayı dediği için üçe kadar gidecek. Ama burası üç artı birden dört olacak. Yani aslında sayımı da dahil etmiş olacak i artı bir şeklinde yazdığım için. Sonra işlemimiz bitiyor. Bunu bana ekranda yazdır diyorum. Çarpımı yazdır. Programımızı bir çalıştırırsak faktöriyel hesaplanacak olan sayıyı giriniz diyor. Mesela üstteki örnekle aynı olsun. Bir dörde girelim. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi son değer yirmi dört. Yani dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden son değeri hesapladı. iki nedir? Ee, i'nin ilk değeri. Yani bir koydu, bir ekledi. bir artı bir iki, iki. Sonra ikiyi de iki artı bir üç, iki çarpı üç altı şeklinde bir öncekileri de dahil ederek toplayarak ve en sonunda da çarparak sonucu buluyor. Bir kere daha çalıştıralım. beş girdim bu sefer. Ne yazdıracaktır? yüz yirmi. Bir kere daha çalıştıralım. altı diyelim. yedi yüz yirmi. Gayet de doğru çalışıyor. Herhangi bir hata yok. Bir de çok böyle büyük bir sayı girelim. Mesela on girelim. onun faktöriyeli. Evet, üç bin altı yüz yirmi sekiz bin sekiz yüzmüş.
Gözüktüğü üzere. üç milyon pardon. üç milyon altı yüz yirmi sekiz bin sekiz yüzmüş onun faktöriyeli. Ve her bir adımı da bu şekilde gösteriyor. Evet, bugün Python'da faktöriyel hesaplayan programın kodunu yazdık. Başka videolarda görüşmek üzere.